Önceki videomda Kafka'nın mimarisini tanıtmıştım. Bu videoda Kafka'nın verileri nerede ve nasıl sakladığını ve Kafka'ya nasıl mesaj yazılacağını anlatacağım. Anlatacaklarım tamamen işin mantığına yöneliktir. Bu konuları anlamadan Kafka'yı kullanmak size hiçbir şey kazandırmaz. Sonraki videolarımda kod örnekleri de vereceğim. Ama önce işin mantığını öğrenelim. Pekala, Apache Kafka verileri nasıl saklıyor? Kafka bunları topic kullanarak yapıyor. Her topic'in kendine ait bir ismi vardır. Bu topic'ler brokerlarda saklanır. Kafka'ya veri yazmak için de tekrar geri okumak için de topic'ler kullanılır. Topic kavramının içine biraz daha girince karşımıza partition'lar çıkıyor. Yani aslında topic dediğimiz şey partition'lardan oluşan bir yapıdır. Siz de aslında verileri topic'e değil, içindeki herhangi bir partition içine yazıyorsunuz. Her topic için partition sayısını siz kendiniz belirtiyorsunuz. İstediğiniz kadar partition kullanabilirsiniz. Her partition'ın bir numarası vardır. Partition dediğimiz şey aslında log prensibini kullanır. Yani yazdığınız şeyler devamlı arkaya eklenir. Yani siz partition ortasına ya da başına ek yapamazsınız. Veriler partition'a gönderdiğiniz sırayla yazılır. Yazılan bir veri bir daha değiştirilmez. Veriler hard diskte saklanır. Partition içindeki bilgiler sonsuza kadar burada saklanmaz. Kafka size iki türlü saklama konfigürasyonu sunuyor. Birisi zaman bazlı, bu standart yedi gündür. İsterseniz değiştirebilirsiniz. Yani yedi günden eski olan veriler otomatikman silinir. Biri de veri büyüklüğü bazlı. Mesela yüz gigabayt derseniz bir topic içindeki veriler yüz gigabaytı geçerse eskilerden başlayarak silinmeye başlanır. Bu pek tercih edilen bir yöntem değildir. Çünkü sonuçları öngörülebilir değildir. Zaman bazlı olan konfigürasyon en çok kullanılır. Partition içindeki her mesaja bir offset tanınır. Bu offset kullanılarak bu veriler okunur. Aslında verinin pozisyonunu belirlemek içindir. Şuna da açıklık getirmek isterim ki partition sıfır offset sıfır pozisyondaki ile partition bir offset sıfır pozisyonunun verileri aynı değildir. Sadece veriyi dağıtık şekilde farklı brokerlara yazmak içindir bu partitionlar. Mesela burada iki topic'imiz var. Biri üç partition, diğeri de iki partition kullanıyor. Bu partitionların üç broker'a nasıl yayıldığını görüyorsunuz. Şimdi eminim kafanızda şöyle bir soru oluşmuştur. Bu partitionlar neye yarıyor? Neden bunları kullanıyoruz diye. Gelin size her yönüyle partitionların nasıl harika bir şey olduklarını anlatayım. Önce kısaca geçeceğim, ardından örnekler ile açıklayacağım. En başta aggregation yapabilirsiniz. Yani yazılan verilerin belirli özelliklerine göre toplanması. İkincisi ise verilerin sıralı bir şekilde toplanması. Yani sorting yapmak. Bu sayede de event sourcing dediğimiz olayı gerçekleştirebiliyoruz. Üçüncüsü ise paralelizm arttırarak daha hızlı okuyup yazmak için. Son olarak da verileri daha verimli şekilde saklamak için.
Şimdi bunları teker teker işleyelim. Ama önce size verilerin partition'a nasıl yazıldığını anlatmak istiyorum. Karşımızda üç tane partition var ve bir veri göndermek istiyoruz. Peki hangisine yazacağımızı nasıl belirleyeceğiz? İşte burada vereceğimiz kararla partitionları istediğimiz şekilde dizayn ederiz. Gönderdiğimiz mesajlara bir key, yani bir anahtar verebiliriz. Kafka bu key değerini kullanarak aynı olan key değerlerini aynı partitionlara yazıyor. Örnek olarak Kafka'ya gördüğünüz bu üç JSON mesajını göndermek istiyorum. Gönderirken ben eğer hiçbir şey belirtmezsem Kafka round robin dediğimiz yöntemi uygular. Bunun anlamı da gelen mesajları sırasıyla tüm partitionlara bölüştürmektir. Yani ilk gelen mesajı birinci partition'a gönderir, öbür mesajı ikinci partition'a, üçüncü gelen mesajı üçüncü partition'a gönderir. Yani bir mesaj üç partition'a aynı anda gitmez. Bu yöntem standarttır. Diğer bir yöntem ise bu sefer farklı üç tane mesaj göndereceğim ama bu sefer key olarak category değerini vereceğim. Bu sayede aynı kategoride olan mesajlarım aynı partitionlara yazılır. Yani sport, culture ve technology mesajlarını gruplandırmış oluyorum. İşte bu sayede aggregation yapmış oluyoruz. Yani mesajların kategorilere göre toplanması. Diğer bir yöntem ise sorting veya event sourcing yapabilmek. Bu gördüğünüz dört mesajı göndermek istiyorum. Burada key olarak Customer I D kullanıyorum. Aynı partition içinde sıralama garanti olduğu için karşımıza her müşterinin yaptığı işlemlerin sıralı olarak arka arkaya aynı partition içinde yazılmış olduğu gerçeği çıkıyor. Yani aslında event sourcing yapıyoruz. Farkında mısınız? Record key değiştirerek istediğimiz şekilde bu partitionları kullanabiliriz. Gelelim partitionların diğer bir faydasına. Eğer sadece bir partition olsaydı bu sefer okumak ve yazmak performansı çok düşük olurdu. Yani paralelizm yapamazdık. Ama partition sayısı yükseldikçe paralelizm yapma imkanımız artıyor ve performans da aynı şekilde yükseliyor. Bir partition'dan aynı anda aynı kimliğe sahip sadece bir consumer okuyabilir. Bu konuyu videonun sonunda daha geniş şekilde açıklayacağım. Son olarak da partition kullanarak büyük boyutlu mesajları istediğiniz şekilde yönlendirebilirsiniz. Bu sayede verileri daha verimli bir şekilde saklayabilirsiniz. Mesela büyük mesajları belli partitionlara, küçük mesajları diğer partitionlara yönlendirebilirsiniz. Şimdi gelelim partitionlarda replication dediğimiz olayın nasıl gerçekleştiğine. Örnekte gördüğümüz iki topic'in üç ve iki partitionları var ve bunları üç broker'ımıza yayıyoruz. Bu gördüğümüz sadece replication faktörü bir olduğunda geçerlidir. Pekala ya replication üç olduğunda ne olur sizce?
Bu durumda her partition replication sayısı kadarınca çoğaltılır. Bunu da aynı şekilde yapıyoruz. Hatırlarsanız az önce söylemiştim, verilerin sadece partition'a yazılabildiğini. Şimdi replication arttıkça partition sayısı da artmaktadır. Pekala, ben bu sefer bir partition yerine üç partition'a mı yazmam gerekiyor? Hayır. Burada karşımıza leader partition kavramı çıkıyor. Her partition'ın replication kopyalarından biri lider olarak atanır. Ve siz de her zaman bu lider partition'a yazarsınız verilerinizi. Bu yazdığımız partition'da diğer replication kopyalarına bu bilgiyi gönderip senkron eder. Eğer bir nedenden dolayı lider olan partition çökerse Kafka hemen yeni bir partition'ı lider olarak seçer. Buna leader partition election denir. Fark ettiyseniz Kafka'ya veri yazılımı üç safhadan oluşmaktadır. Bunlar Kafka'ya veri göndermek bir, verinin lider partition'a ulaşıp saklanması iki ve son olarak da lider partition'ın bu veriyi diğer kopya partition'lara aktarması ve böylelikle tam senkronlama dediğimiz duruma ulaşmamız da üç. İşte şimdi anlatacağım konu bununla alakalı. Siz Kafka'ya veri gönderdiğinizde bu üç safhanın hangilerinin bitmesini veya tasdik edilmesini beklemek istediğinizi belirtiyorsunuz. Buna acknowledgment deniyor. Anlattığım üç safha gibi burada da üç farklı seçenek var. Aralarında en hızlısı olan sıfır seçeneğidir. Bunu seçtiğiniz zaman Kafka'ya veriyi gönderir göndermez daha Kafka'ya vardığını beklemeden direkt bir sonraki veriyle devam edersiniz. Bu durumda mesajınız Kafka'ya ulaşmama şansı var. Ulaşsa bile leader partition'ın saklayamama şansı var. Saklasa bile diğer kopya partition'lara yazamama şansı var. Yani anlayacağınız en hızlısı ve aynı zamanda da en risklisi bu seçenektir. İkinci seçenek ise bir değeridir ve bunu seçerseniz gönderdiğiniz veri Kafka'ya varır. Leader partition tarafından saklanır ve bu kadar. Daha sonra senkronlama işleminin bitmesini beklemezsiniz. Bu seçenek orta bir çözümdür. Mesajınızın kaybolma olasılığı çok azdır. Üçüncü seçenek ise all veya eksi bir değeridir. Bunu seçerseniz her gönderilen verinin üç safhasının tamamlanmasını beklersiniz. Bu en güvenli olanıdır ama aynı zamanda en yavaş olanıdır. Artık bulunduğunuz yazılım projesinde hangisini seçeceğiniz sizin kararınız. Videomu beğendiyseniz ve bunun gibi daha birçok video için kanalıma üye olmayı unutmayın. Buraya kadar Kafka'nın verileri nasıl sakladığı ve Kafka'ya nasıl veri yazıldığını anlattım. Bir sonraki videomda Kafka'dan nasıl veri okunabileceğini anlatacağım.